Merhaba sevgili balıklar. Duygularınızın oldukça yoğunlaşıp hareketleneceği bir gün geçirme ihtimaliniz var. Çevredeki titreşimlere de duyarlı olabilirsiniz. Bu nedenle size değer veren, kendinizi iyi hissettirecek kişilerin olduğu ortamlarda bulunun. Bugün yedi Mart iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay sıfır iki elli üçte Terazi burcuna geçecek. İlişkiler ve işbirliklerinde denge ve uyum arayışımız artabilir. Karşımızdaki kişilerin beklentilerine karşı daha duyarlı olabiliriz. Koç burcunda ilerleyen Venüs ve Mars, bencil ve inatçı tavırların ilişkilere zarar verebileceğini de işaret ediyor. Güney düğümle birleşen Mars, enerjimizi kontrol etmez, dürtüsel davranırsak bazı sorunlara neden olabilir. Kaza ve sakarlıklara, ilişkilerde ortaya çıkabilecek çatışmalara karşı temkinli olmalıyız. Bunun yanı sıra geçmişle bağlantılı bazı erkek figürler birkaç gün yaşamımızda daha ön planda olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz